Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kasım ayı tarım dışı istihdam verisini konuşacağım. O verinin detaylarını aktaracağım. Bilanço sezonunda iki tane şirketle ilgili gördüğüm bir gene detay var. Onu aktaracağım ve ondan sonra yayını da kapatacağız zaten. Şimdi ABD'den açıklanan Kasım ayı tarım dışı istihdam verisi. Bu veri niye önemli? Bizim en son aldığımız ekonomik verilerden sonra 18 Aralık tarihinde FED toplantısında 25 baz puanlık bir indirim alır mıyız yoksa bu Ocak ayına doğru mu sarkar konusunda. Bu soruya cevaplamada biraz daha biz bilgilendirme amaçlı takip ettiğimiz bir veriydi. Şimdi veriyi hızlıca bir üzerinden geçelim. 220 bin manşet rakamının gelmesi bekleniyordu. Yani bence beklentiye paralel, yani 7 binlik bir yukarı sapma var ama yani 227 bin açıklanmış, beklentilere paralel bir veri diyelim. Şimdi bu manşet rakam artık hepinizin de bildiği gibi işte Establishment Survey, yani işte şirketlerden gelen bir rakam. Bu haftaki Powell'ın konuşmasında da yani şirketlerin katılım oranının azaldığı ve bu veride çok fazla revizyonların olduğu da belirtildi. Dealbook Summit'te gerçekleşen konuşması güzel bir konuşmaydı. Güzel espri noktaları da var. YouTube üzerinden de izleyebilirsiniz o konuşmayı. Dealbook Summit diye yazıp Powell derseniz oradan çıkar zaten. Şimdi 227 binlik bir rakam var manşette ve Establishment Survey'den geliyor, şirketlerden. Ben Ekim ayında açıklanan o 12 binlik rakamda piyasanın konuştuğu yukarı yönlü çok revizyon olabilir falan, bunu pek göremiyorum. Yani 12 binden 36 bine revize edilmiş. Topu topu 24 binlik bir yukarı revizyon var. Bu tabii çok etkileyici. Yani çünkü 12 binlik rakam bir seferlik oldu ve yani gene revizyon da olabilir deniyordu. Bu pek gerçekleşmemiş durumda. Revizyon miktarı çok az yukarı yönlü. İki aylık durum, yani Ekim, işte Eylül-Ekim şeklinde baktığımızda da 56 binlik bir yukarı revizyon durumu var. Şimdi manşetin durumu bu. Establishment Survey'den gelen rakamlar bu. Gidip bir de hane halkı anketine bakarsak, hane halkı anketine katılım oranı daha yüksek. Dolayısıyla bu veri setini FED ve piyasa profesyonelleri biraz daha fazla önemsiyor olabilir. Normalde olması gereken bence bu katılım oranları, işte anketlere katılım, eğer bir ankette çok azalıyorsa diğerinde görece biraz daha iyiyse biraz daha iyi olan anketin biraz daha gerçekleri gösterebildiğini daha iyi çünkü anlarız. Dolayısıyla bu hane halkı anketinden gelen işsizlik oranına baktığımızda şimdi Bloomberg'ün gösterdiği ve bütün işte finansal veri sağlayıcılarının gösterdiği 4.1'den 4.2'ye artış. Beklentilerin de üzerinde bir rakam. Şimdi ben gidip BLS'in kendi sayfasında veri gerçekte ne, yani yuvarlamazsak nasıl bir rakama ulaşıyoruz noktasını hesapladım. Yani bu da çok basit yani. Gidiyorsunuz işte Ekim ayı unemployment miktarını alıyorsunuz. Civilian Labor Force'a bölüyorsunuz. Aynısını Kasım ayı içinde yapıyorsunuz. Şimdi bunu yaptığınız zaman yuvarlanmamış rakamlar ne diye baktığınızda %4.1453, yani bu aşağı revize ediliyor ve 4.1 oluyor. Kasım ayında %4.2457. Bu da aşağı revize ediliyor ve 4.2 oluyor. Yani aslında çok az farklarla 4.1'den 4.2'ye geldi denen rakamlar 4.2'den 4.3'e yükseldi <laughs> de denebilirdi. Çok ufak farklarla bu işsizlik oranında şu 4.2'lik durumdayız. Şimdi ben bunu İstanbul'dan görebiliyorsam FED üyeleri de Amerika'da bunu çok rahat bir şekilde görebiliyordur normal olarak ve dolayısıyla bence bu detay Aralık ayı açısından 25 baz puanlık indirimi destekler. Ama gidip ortalama saatlik ücretlere baktığımda bu da işte gene Establishment Survey'den, pardon şuradan bir açalım, yanlış bir şey söyleyemeyelim. Bu hane halkı şeyi şöyle baktığımızda bu revizyonlar yani hane halkı Establishment Survey'e gidip baktığımız zaman ortalama saatlik ücretler tarafının buradan geldiğini görüyoruz. Burada Ekim ayına göre biraz bir artış durumu söz konusu. Aylıkta değil, Ekim ayına göre diyorum, çok özür dilerim. Beklentilere göre daha yüksek bir rakam. Ekim ayına göre aynı açıklanan rakam. Yani dolayısıyla bunun yani beklentilere paralel gelmesi daha iyi olurdu. Ya ben tabii Çok net göremedim, kusura bakmayın. Şu anda şöyle biraz daha büyüteyim. Evet, aynı kalmış durumda. Dolayısıyla bu tarafın biraz daha beklentilere paralel gelmesi daha iyi olurdu. Ama en azından bir önceki aya göre artış göstermemiş. Tabii buradaki yazım da benim yanlış bir yazı oldu. Onu da değiştirmem gerekecek. Ortalama saatlik ücretler geçtiğimiz aya göre artış göstermedi. Aynı rakamlar açıklanmış oldu. Katılım oranında bir düşüş durumu söz konusu. %62.6'dan %62.5'a bir gerileme var. Geniş çaplı işsizlik oranı da %7.7'den 7.8'e artmış durumda. Şimdi özetlersek manşet rakama baktığınız zaman Aralık ayını pas geçebilir şeklinde düşünebilirsiniz. Ama Ekim ayındaki revizyonun çok az bir miktarda olması, işsizlik oranının ucundan 4.3 olmaması ve geniş çaptaki işsizliğin, işte yarı zamanlı çalışanlar falan filan bunların da eklenmiş halde versiyonu %7.7'den 7.8'e yükselmiş olması, bunların hepsi bence Aralık ayında bir faiz indirimi olasılığını güçlendiriyor 25 baz puanlık bir durumda. Gidip şöyle baktığımızda zaten şu anda da %87'ye gelmiş bir indirim olasılığı var. Hatta şunu açayım, veri sonrası durumu daha iyi görmek için. Bakın %65'lerden hızlıca %90'lara gelen işte 25 baz puan indirim yapacak olasılığı fiyatlanıyor. Bununla beraber tabii değerli metallerde çok net etkiyi göremiyoruz ama bence işte bu hafta paylaştığım o altın 2400 dolar ons put opsiyonunda satış yapıp prim toplama bence mantıklı bir düşünce. Bu veriyle beraber hala destekleniyor. Gidip işte FX birimlerine baktığım zaman Euro dolar veri sonrası 1.06'yı geçmişti. Şimdi onun biraz altında. Genel olarak fiyatlamalarda aslında 25 baz puanlık bir indirimin olabileceğine dair de en iyi herhalde gördüğümüz yer işte şu ABD 10 yıllıkları 4.13 seviyesinde 4 baz puanlık bir düşüş ve hatta 2 yıllıklarda daha fazla bir düşüş olması lazım. 5.9'luk bir düşüş var. Dolayısıyla veri sonrası 18 Aralık tarihinde 25 baz puanlık bir indirim destekliyor. Yıl sonuna kadar Trump Yönetimi Trump'tan böyle enteresan işte sosyal medya çıkışları vesaire görmezsek de bence ABD endekslerinin gidişatını da bozabilecek çok büyük bir faktör yok diye de söyleyebilirim. Eğer Aralık'ta da bir indirim olursa artık son risk faktörü de bence oydu. Çok da ciddi bir şey olmaz. Zaten hani Dow Jones işte 0.2, Nasdaq Bileşik 0.3 artıda bir durumda. Şimdi bu hafta iki tane bilanço benim gerçekten ilgimi çekti. Birincisi Salesforce. Yani bu AI agent konusu gerçekten önemli arkadaşlar ve Nvidia'nın bilançosunda hani yapay zeka teması altında iki tane şey ortaya çıkıyordu. Bir Enterprise AI, yani işletmelerin AI'yı daha çok bünyesine katması, yapay zekayı bünyesine katması. Bir de Industrial AI, endüstriyel bir AI dönüşümü. Buna işte eski veri merkezlerinin de yenilenmesini koyabilirsiniz. Ya Salesforce bilançosunun rakamlarını gördükten sonra, yatırımcı sunumuna baktıktan sonra ve en önemlisi telekonferansını dinledikten sonra, yani Marc Benioff döktürdü resmen. Agentforce ürünü 19 Aralık veya 17 Aralık'ın 3. haftasında Agentforce 2.0'ı tanıtacak. Bu ürün ve AI agentların, yani klasik herkesin yaptığı işlerin bir AI agent tarafından yapılabilmesi vesaire, standart işlerin yapılabilmesi. Mesela sigortacılık sektörü için bu çok önemli bir şey bence. Kontratların yenilenmesi vesaire. Bu gibi noktalarda gerçekten 2025 yılında çok önemli bir hikaye görebiliriz. Yani yapay zekanın altı iki kalemde, o Enterprise AI'da Agent, AI Agent tarafı bence çok önemli olacak ve Salesforce burada çok gerçekten değerli şeyler açıkladı bence. Yani hisse zaten bilanço sonrası direkt %10'un üzerinde yükseldi ama ben her geri çekilmeyi bu düşünce altında açıkçası bir alım fırsatı da olduğunu da düşünüyorum. Hisse acayip ucuz falan değil. Çarpanlarına vesaire baktığınız zaman böyle yani çok ucuz vesaire diyebileceğiniz bir yorum yok. Yani FK'sı 55 zaten. Ama eğer bu AI agent konusu büyümeyi tekrardan canlandırırsa o zaman FK oranında da daha yüksek seviyeler belki de konuşulabilir. Bu da bana mantıklı geliyor açıkçası. Bir de hani teknoloji şirketlerinde ABD'de tabii şey çok konuşuluyor. Yani trilyon dolarlık MCAP'ler vesaire. Yani Salesforce'un Bir sürpriz yaparak 1 trilyon dolarlık market cap'e gitme durumu dahi olabilir. Eğer bu AI agent konusunda o Agentforce ürünü gerçekten Marc Benioff'un telekonferansta vurguladığı kadar güçlü bir halde olursa bayağı bir heyecanlı bir yıl olur Salesforce açısından 2025. Onun da dışında UiPath ikinci dikkat çekmek istediğim taraf. Valla zaten ya şaka gibi işte anlatacağım şeyin fiyatlaması olmuş. Şöyle göstereyim. Bunun daha tabii şey gelmedi, fiyatlaması gelmedi. Kusura bakmayın, ben yanlış bir şey söyledim. Şuradan dediğimde ya ama işte yükselişine devam ediyor. Şimdi benzer bir durum AI agent konusu UiPath'te de var. Bilançosunu açıkladıktan sonra Q3 rakamları bence çok iyiydi. Yani birkaç tane, yani eğer olumsuz taraf ararsanız bir iki nokta bulabilirsiniz. Ona bir şey demiyorum. Ama Q4 beklentisi de kötü değil bence. Zaten rakamlar açıkladıktan sonra 16.50'ye kadar falan çıktık. %10'luk şey oldu. Ondan sonra düşüş yaşadık. Bu rekabet tarafındaki korkulardan ötürü. Bununla ilgili bugün ufak bir şeyler de paylaştım. Bir bilgilendirme de yaptım. UiPath'in Edge, hatta onun Agentic AI, gene AI Agent düşüncesinde gerçekten 2025'te gene burada da bir büyüme hikayesine dönüşebilecek önemli atılımları var. Rekabet korkuları işte Salesforce'dan, Microsoft'tan, ServiceNow'dan, bunların hepsinden var. Ama farklı layer'larda onların işte AI agentlarını kullanarak da hizmet verebilecek bir yapıya dönüşebilir. SAP ile yani çok güzel açıklamalarda bulunuyor iş ortaklıkları. Allianz Sigorta kullanıyor. UiPath'in rakamlarına da baktığım zaman özellikle 3 nokta, yani daha doğrusu telekonferansında öne çıkan 3 nokta. AI agentların her platformda çalışıyor olması, governance tarafında müşteriler daha güçlü bir ürüne sahip oluyor olması, AI agentları demokratikleştirmesi ve farklı layer'larda farklı AI agentlarla da çalışabilmesi. Yani şurada bir market size göstereceğim AI agent tarafında. Bir farklı farklı kurumlar farklı farklı şeyler yapabilirler ama single agent, multi agent, yani neredeyse 2023'te sıfır olan market share, yani gidip 10 yıllık bantta eğer gerçekten 216 milyar dolarlık bir şey elde edecekse ve bunun yani %10'u zaten 20 milyar dolar ederdi. Onu geçti, hani %5'ini filan Ya bu şirket elde edebilse zaten yani ciro büyümesi nereden nereye ulaşacak demektir. Yani bu bence çok değerli. Ben şu hareketin çok doğru bir hareket olduğunu düşünmüyorum, AI agentlar tarafını düşündüğümde ve bunu ben görüyorsam gene <laughs> tekrarlayacağım. Yani Wall Street'te de bazı analistler görüyordur ve şu 200 günlük hareketli ortalamanın bir noktada üzerine atacağımızı düşünüyorum açıkçası. O gün, hatta bugün mü olacak, hep beraber izleyip göreceğiz. Acaba seansta net bir şekilde dönüş olacak mı UiPath'te? Eğer olmazsa da 2025 beklentilerimde AI Agents tarafı, Enterprise AI'de bu hafta takip ettiğim bilançolarda dediğim gibi bir Salesforce, iki UiPath dikkatimi çekenler oldu. Daha fazla uzatmayayım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi hafta sonları dilerim.